An abandoned child.
I had a family once. They called me Kaya.
Kaya'nın şarkı söylediği yer. Kendi başına büyümeyi başaran genç Kaya'nın tanıdığı bir erkeğin katil zanlısı olarak gösterilmesi sonrası gelişen olayları anlatan film, ilk hafta sonunda 4134 kişi tarafından izleniyor.
Way out yonder, where the crawdads sing, the marsh knows one thing above all else. Every creature does what it must to survive.
Bir gün babam bizi Veli Efendi'ye götürmüştü de tribünlerde kaybetmişti hani. <laughs> Bak abi ben o gün anladım biliyor musun? Bizim bir at kadar değerimiz yokmuş.
Ah be birader.
Kim lan bunlar? Bakın lan şunlara. Kim onlar?
Yolları bir şekilde kesişen zıt iki karakter olan Orhan ve Ali'nin hikayesini anlatan film, ilk hafta sonunda 5907 kişi tarafından tercih ediliyor.
Yeterince sınadığını düşünüyorum. Ha, ne dersin?
I'm gonna do an attack. I'm gonna attack a plane.
Acil İniş. Film bir uçakta tespit edilen terör tehdidi sonrası yaşananları konu ediniyor. Acil İniş ilk hafta sonunda 7927 kişiyi salonlara çekiyor.
여기 비행기에 탄 사람들이 전부 죽었으면 좋겠어요.
The power booster.
We could sure do it some help, too.
But not from a fox.
Tavşan Okulu Çılgın Yumurtalar.
Do you trust me? With all our heart.
Animasyon türündeki yapım, Bahar Bayramı'nı yok etmeye çalışanlara karşı mücadele eden maceraperest tavşanların hikayesini ele alıyor. Film ilk hafta sonunda 8805 kişiyi salonlara çekerek listenin ikinci sırasına yerleşmeyi başarıyor.
I wanna peck you all over.
Be prepared for changes. We have a child therapist that she'll be working with. 4 years is a long time. What she needs right now is her family. Esther? Sweetheart, it's Mommy.
Evdeki Düşman Başlangıç. Akıl hastanesinden kaçarak Amerika'ya gelen ve burada zengin bir ailenin kaybolan çocuğunun yerine geçen Lena'nın hikayesini anlatan film, ilk hafta sonunda 9374 kişi tarafından izlenerek listenin ilk sırasına yerleşiyor.
The mother protects her family. No matter what.
That's the story of. That's the glory of love.